Özgürce. Özgürce. Ve onurum üstüne. Ve onurum üstüne. Ant içerim. Ant içerim.
Geçtiğimiz hafta beyaz önlüklerini giyip Hipokrat yeminlerini ettiler. Mezuniyet coşkusu yaşadılar. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri bu kez de mezuniyet yemeğinde buluştu. Gölbaşı Patalya Lakeside Resort Otel'de düzenlenen baloya Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu ile öğretim üyeleri de katıldı. Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu genç meslektaşlarına başarı diledi.
Şu anda bir yerde eserlerimizi görüyoruz. Bir yerde bunca çabanın boşa gitmediğini görüyoruz. O bakımdan ben çok keyif aldım, çok keyifliyim. Umarım bundan sonra hepinizi çok başarılar, çok mutluluklar, çok iyi şanslı ortamlar bekliyordur. Umarım hepinizin tüm hayalleri, tüm dilekleri gerçekleşir.
Ve genç hekimler müzikle birlikte balonun tadını çıkardı.